Inner Wheel BUGES kelime oyununu sunar.
Herkese merhabalar. BUGES Kelime Oyunu'nun beşinci turunda sizlerle birlikteyiz. Inner Wheel'in sunmuş olduğu birinci masada Mehmet Emre Fencioğlu, ikinci masada Yaren Dereli, üçüncü masada Furkan Değmez, dördüncü masada Nurcan Saçak. Bugün yarışmacılarımız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yarışmanın kurallarından bahsetmiştim. Hemen masa seçimlerine geçiyoruz. Kura çekilişini yapıyoruz. İlk sözü kim isteyecek? Bakıyoruz. Dördüncü masa Nurcan Saçak. İlk harf isteyecek oyuncu. Hemen hızlıca ikinci sırada kim harf isteyecek? Ona bakıyoruz.
Şansım da böylesi.
Birinci masada Mehmet Emre Fencioğlu. İkinci harf isteyecek oyuncumuz. Üçüncü ve dördüncü sırada kimler olacak? Ve ikinci masa Yaren Dereli üçüncü sırada isteyecek. Son sırada da Furkan Değmez harfi isteyecek olan oyuncumuz. Hızlıca Nurcan Saçak harf istemeye başlıyor. Evet Nurcan.
Sesli.
O, ordunun O'su.
Sessiz.
J, jiletin J'si.
Sessiz.
Z, Zonguldak'ın Z'si.
Sesli.
I, ıslahın I'sı.
Sessiz.
Yumuşak G.
Sesli. Sessiz.
O, ordunun O'su, sesli harfin.
Sessiz.
S, Sivas'ın S'si, sessiz harf. Tekrarlıyorum sekizinci harf öncesi. O, J, Z, I, yumuşak G, O, S.
Sesli.
Bir O daha, ordunun O'su. Süreniz başladı.
Abi üç tane O çıktı. Bu ne ki ya?
İsmet öyleymiş Emreciğim.
Joker kullanabiliyor muyuz? Harf alabiliyor muyuz?
Hayır. Joker kullanamıyorsunuz. Harf al- alamıyorsunuz.
J, O, J,
on saniye.
Ben üç harfli buldum.
Süre doldu. Evet Nurcan.
Hiç yok yani.
Hiç bulamadın. Arkadaşlar sizde var mı?
Ben buldum. Üç harfli.
Evet Emre'cim.
Ağrı.
Ağrı.
Emre'cim A harfimiz yok.
Adana.
A harfimiz olmadığı için kelimenin doğru kabul edemiyoruz ve alacak olduğum puanları
Yumuşak G. Hadi ya. Ulan ben de nasıl buldum diye seviniyordum ya.
Ben bir şey buldum ama.
arkadaşlarımıza yazıyoruz. Abilik yapmış oldun. Teşekkürler. Şimdi ikinci sırada Emre Fencioğlu harf isteyecek. Evet, evet Emre'cim.
Helali hoş olsun. Sessiz.
C, Ceyhan'ın C'si.
Sessiz.
Bir C daha, Ceyhan'ın C'si.
C, C.
Sessiz.
Yumuşak G.
Sesli.
U, Urfa'nın U'su.
Sessiz.
Y, Yozgat'ın Y'si.
Sesli.
O, Ordu'nun O'su.
Sesli.
İ, İsmail'in İ'si. yedi harfi tekrarlıyorum. C, C, yumuşak G, U, Y, O, İ.
Sesli.
E, Edirne'nin E'si. Süremiz başladı.
on saniye. Evet Emre'cim, kaç harfli buldun?
Üç harfli.
üç harften yukarı var mı arkadaşlar?
Y, E,
dört ve daha fazla.
Kaç harfli?
Evet Emre, kelimeni alayım.
Cağ.
A harfimiz yine yok. Emre'cim sen bu A'ya taktın ama A harfi yani gönlünden A geçiyor anlıyorum ama A harfi maalesef yok. Yine alacağın üç puanı gençlere veriyorum.
Helal hoş olsun abi. Yapacak bir şey yok. Kısmet değilmiş demek ki.
Evet, şimdi Yaren sesli mi sessiz mi?
Sessiz.
K, Konya'nın K'sı, Konya'nın K'si. Devam edelim.
Sessiz.
Bir K daha. Konya'nın K'sı.
Sesli.
U, Umut'un U'su.
Sessiz.
C, Ceyhan'ın C'si. Devam edelim.
Sesli.
E, Edirne'nin E'si. Devam edelim.
Sessiz.
Sivas'ın S'si. Devam edelim.
Hmm, Sessiz.
Bir sessiz daha geliyor. Rize'nin R'si, hemen tekrarlıyorum. K, K, U, C, E, S, R. Son harfi iste lütfen.
Sesli.
Geliyor. O, bir O daha Ordu'nun O'su. Süre başladı. on saniye.
Evet, süremiz doldu. Yaren kaç harfli buldun?
Dört.
Beş.
dört dedi. Nurcan beş dedi. Var mı başka beş ya da üstü? Yok. Nurcan cevabını alayım.
Ben mi?
Evet.
Kocuk. İç Anadolu, İç Anadolu bölgesinde kullanılan monta verilen isim.
Olmaz. G ile olması gerekmiyor mu?
Çocuk değil mi o? Ben öyle biliyorum ama.
Bakacağız. Bir dakika arkadaşlar, sakin olun.
K diye biliyorum ya.
T D K sözlüğüne hemen bakıyoruz. Ben de G ile biliyorum ama belki kızımızın dediğidir doğru.
Kocuk diye söyleniyor. Kocuk. Kocuk.
Kocuk değil, gocuk olacak. Doğru cevap.
Ben söylüyor muyum şimdi?
Geçer.
Yoksa?
Hayır.
Tamam.
Şimdi
Yanlışmış.
Nurcan'ın cevabını kabul edemiyoruz. Bu durumda, bu durumda alacağı beş puanı diğer arkadaşlarımıza yazıyoruz.
Üzüldüm.
Emre Fencioğlu, Yaren Dereli ve Furkan Değmez. Son oyuna geldik. Son oyun öncesi.
Böyle iyi oluyor ya. Yoksa ben sıfır puan alacaktım vallahi.
Helal hoş olsun.
Eksiye düşüyordum az daha.
Son oyun öncesinde hemen puan durumunu hatırlatayım. Ondan sonra son oyuna geçelim. Mehmet Emre Fencioğlu beş puan, Yaren Dereli on bir, Furkan on bir, Nurcan Saçak altı.
Oo.
Son oyunda herkesin kazanma şansı var. Harf isteyecek olan oyuncumuz da Furkan Değmez. Evet Furkan.
Sesli.
U, Umut'un U'su.
Sesli.
Oh.
Ü, üzümün Ü'sü. Hızlıca Furkan.
Sessiz.
F, Fatsa'nın F'si. Devam et.
Sessiz.
Yumuşak G. Devam et.
Sesli.
U, Umut'un U'su. Devam et.
Sesli.
Ö, Özlem'in Ö'sü.
Sesli.
Bir Ö daha.
Kaç harf çıktı Ali abi?
Tekrarlıyorum. Son, son, son harfi isteyeceksin. Tekrarlıyorum. U, Ü, F, yumuşak G, U, Ö, Ö. Son harfi iste lütfen.
Sesli.
E, Edirne'nin E'si. Süre başladı.
on saniye. Evet, süremiz doldu. Furkan kaç harfi buldun?
İki.
İki harften fazla bulan var mı? Sanıyorum yok. Hemen kelimeni alayım.
Uf. Urfa, Fat, Fatsa.
Furkan iki puanı alıyor ve on üç on bir Yaren'i iki puanla geçmiş oluyor. Bu durumda bir üst tura çıkan oyuncu Furkan oluyor. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Söyleyecekleriniz var mı? Furkan, sana bir üst turda başarılar diliyorum.
Sağ ol abi.
Biz de başarılar diliyoruz.
Biz de başarılar dileriz. Tebrik ederiz.
Sağ ol Emre abi. Sağ olun abi.
Gönlümüz Furkan'la.
Sağ ol abi.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Inner Wheel BUGES kelime oyununu sundu.